Yanlışlıkla kameraya dokundum ama e, kardeşim geldi.
Burun gavura değilsin ha.
O yüzden çok sessiz konuşacağım. Bekleyin, el fenerini kapatıyorum. Şu diyor.
İkincisinde dua edeceğim. Olur, olur değil mi?
Bak.
Yani. Bizi duyacaktır.
Görmüyorsunuzdur inşallah. Yemin ederim fark,
Abi. Abi.
fark etti vallahi. Fark etti. Hadi bayramımız kutlu olsun.
Ya ne oldu kızım ya? Ya ne var bunda ya?
Şimdi bir ton laf edeceğim.
Sana mesaj etmiş ya.
Yo yo git yo.
Ya lan sanki ilk defa mı hava Ya insanlar en az iki üç gün kalıyor.
Ananı zaten.
İlk defa yüreğime bir darlanma geldi ama. Ne bileyim da.
Esma sana saldırılmış.
Aa, gelmedi.
Lan ne diyorsun ya ya şimdi?
Oha, ilk defa gelmedi.
Ya yaşar baba yaşar. Kurtul kızımdan kurtarmış onu.
O zaman feneri açabiliriz.
İkisini fırtına sana mezardalarmış. Haydi.
Hangi kağıt? Bekleyin.
Bu bize demedim mi?
Eşyaların yerini değiştirmem lazım yoksa kardeşim alıyor. Arkadan oğlum.
Kimse yerine kıpırdamayacak.
Ya ben konuşmayı unutuyorum. İngilizce değil konuş. İngilizce olmasa konuş konuşacağım ama neyse. Oh, yes. Oh. Biraz video izleriz. Bu telefon küçük benim ama onun benim telefon küçük yani. Ama o da benim. Bu yedek. Bu benim. Bekleyin. Ben biraz uyuyayım, zaman geçer belki. Görüşürüz. Uyuyabilirsem. Uyuyamazsam tekrar açarım. Görüşürüz.